Yıl bin iki yüz doksan dokuzuncu Anadolu'nun küçük bir köşesinde Osman Bey adında bir lider küçük bir beylik kuruyor. Etrafında güçlü düşmanlar var. Bizans İmparatorluğu, Moğol İmparatorluğu, rakip Türk beylikleri. Kimse bilmiyordu ki bu küçük beylik altı yüz yıl sürecek bir imparatorluk olacak ve tarihin en uzun askeri kampanyalarından birini yürütecekti. Ama burada asıl soru şu, altı yüz yıllık sürekli savaşı nasıl finanse ettiler? bin iki yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar Osmanlı İmparatorluğu neredeyse kesintisiz savaş halindeydi. Batı'da Avrupa, doğuda Safeviler ve Persler, güneyde Memluklar ve Araplar, kuzeyde Ruslar, her yön bir cephe, her cephe devasa maliyetler demekti. Ordular beslenmeliydi. Silahlar üretilmeliydi. Silahlar üretilmeliydi. Kaleler inşa edilmeliydi. Donanmalar kurulmalıydı. Ve tüm bunlar altı yüz yıl boyunca sürdürülmeliydi. Modern ekonomistler şunu söylüyor, sürekli savaş ekonomik çöküş demek. Kaynaklar tükenir, vergi tabanı çöker, borçlar birikir. Ama Osmanlı farklı bir sistem kurdu. Sadece savaşı finanse etmekle kalmadı, savaş sayesinde büyüdü. Ganimet ekonomisi, tımar sistemi, devşirme ordusu, vergi çeşitliliği, bunların hepsi birbirine bağlı bir mali makineydi. Ve bu makine altı asır çalıştı. İlk yüzyıl bin iki yüz doksan dokuzdan bin dört yüzlere kadar Osmanlı ekonomisinin temelleri atıldı. Osman Bey ve oğlu Orhan Bey küçük fetihlerle başladılar. Bursa bin üç yüz yirmi altıda alındı. İznik bin üç yüz otuz birde, İzmit bin üç yüz otuz yedide. Her fetih yeni topraklar, yeni vergiler, yeni kaynaklar demekti. Ama daha önemlisi, her fetih yeni savaşçılar getiriyordu. Osmanlı'nın ilk mali stratejisi basitti ama dehacıydı. Ganimet ekonomisi. Fethedilen topraklardan elde edilen ganimetler askerlere dağıtılıyordu. Altın, gümüş, silahlar, atlar, esirler, her şey paylaşılıyordu. Bu sistem iki şeyi sağlıyordu. Birincisi, askerler doğrudan savaştan kazanç sağladıkları için sadıktılar. İkincisi, devlet hazinesi askerlere maaş ödemek zorunda kalmıyordu. Savaş kendini finanse ediyordu. Ama Osman Bey ve Orhan Bey bunun yeterli olmadığını biliyorlardı. Sürekli genişleme için sürdürülebilir bir sistem gerekiyordu. Ve burada devrim niteliğinde bir karar aldılar, tımar sistemi. bin üç yüz altmışlarda resmileşti. Fethedilen topraklar sipahilere veriliyordu. Sipahiler bu topraklardan gelir elde ediyordu ama karşılığında savaşta at ve silahlarıyla savaşmak zorundaydılar. Devlet toprak veriyordu, sipahi askerlik yapıyordu. Doğrudan para ödenmiyordu. Sistem dehacıydı. Merkezi hazine yalnızca büyük kampanyalar ve deniz donanması için harcama yapıyordu.
Karadaki ordu büyük ölçüde kendi kendini finanse ediyordu. Sipahi topraktan gelir elde ediyordu. Köylüler vergi ödüyordu, devlet zenginleşiyordu, ordu büyüyordu. Ve en önemlisi, toprak başına bağlı olduğu için sipahiler sadıktı. Topraklarını kaybetmek istemiyorlardı, bu yüzden savaşıyorlardı. bin dört yüzlerin ortalarına gelindiğinde Osmanlı artık Balkanlarda ve Anadolu'da hakimdi. Edirne başkent olmuştu. Bursa ticaret merkezi haline gelmişti. İstanbul henüz alınmamıştı ama çember daralmıştı. Ve bu genişleme daha fazla vergi getiriyordu. Osmanlı vergi sistemini çeşitlendirmişti. Toprak vergisi, hayvancılık vergisi, ticaret vergisi, liman vergisi, tuz tekeli, maden tekeli. Her sektörden gelir vardı. bin dört yüz elli üç tarihin dönüm noktası. İstanbul'un fethi, Yi, Mehmet yirmi bir yaşındayken tarihin en iyi korunan şehrini elli üç günlük bir kuşatmayla aldı. Ama kuşatma devasa maliyetliydi. seksen bin asker, yüzlerce top, dev donanma, lojistik. Modern tahminlere göre kuşatma yaklaşık üç milyon altın florini maliyetindeydi. Osmanlı bunu nasıl ödedi? Cevap, biriken zenginlik ve çeşitlendirilmiş gelir. bin dört yüzlerin ortalarına kadar Osmanlı hazinesi güçlenmişti. Tımar sistemi işliyordu. Balkan vergileri akıyordu. Ticaret yolları kontroldeydi. İpek yolunun bir kısmı Osmanlı topraklarından geçiyordu. Baharat ticareti Akdeniz limanlarından yapılıyordu. Devlet sadece askeri güçle değil, ticaretle de zenginleşiyordu. Ve İstanbul'un alınması bu zenginliği iki katına çıkardı. İstanbul'un fethi Osmanlı ekonomisine patlama yaptı. Dünyanın en zengin şehirlerinden biri Osmanlı kontrolüne geçti. Liman gelirleri devasa. Boğazlardan geçen gemiler gümrük ödüyordu. Karadeniz ticareti Osmanlı tekeline girdi. Anadolu ve Balkanlar arasındaki ticaret İstanbul'dan geçiyordu. Şehir yeniden inşa edildi, nüfus arttı, vergiler büyüdü. bin beş yüzlere gelindiğinde İstanbul Osmanlı ekonomisinin kalbi haline geldi. Ama Osmanlı sadece ticaretle yetinmedi. Ama Osmanlı sadece ticaretle yetinmedi. bin beş yüzlerde Yavuz Sultan Selim dönemi Osmanlı askeri genişlemesinin en hızlı dönemiydi. bin beş yüz on dörtte Çaldıran'da Safevilerle savaş, bin beş yüz on altıda Mercidabık'ta Memlukları yendi, bin beş yüz on yedide Mısır'ı aldı. üç yılda Osmanlı toprakları iki katına çıktı. Suriye, Filistin, Mısır, Hicaz hepsi Osmanlı'ya geçti. Ve her fetih yeni gelir kaynakları getirdi. Mısır'ın alınması özellikle önemliydi. Mısır dünyanın en zengin bölgelerinden biriydi. Nil Nehri'nin bereketli toprakları yıllık devasa buğday üretimi sağlıyordu. Kahire zengin bir ticaret merkeziydi.
Kızıldeniz limanları Hint Okyanusu ticaretini kontrol ediyordu. Osmanlı Mısır'ı aldıktan sonra yıllık geliri yaklaşık yüzde elli arttı. Mısır vergilerinin çoğu doğrudan hazineye akıyordu. Ve burada kritik bir karar vardı. Yavuz Sultan Selim Mısır'ın gelirlerini merkezi hazineye bağladı. Tımar sistemi Mısır'da uygulanmadı. Neden? Çünkü Mısır çok zengin ve çok uzaktı. Sipahilere vermek riskli olabilirdi. Bunun yerine doğrudan devlet yönetimi kuruldu. Valiler atandı. Vergiler toplandı. Para İstanbul'a gönderildi. Mısır Osmanlı ekonomisinin nakit ineği oldu. bin beş yüz yirmide Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktı. Osmanlı artık zirvedeydi. Batı'da Viyana kapılarına kadar ilerledi. Doğuda Safevilerle savaştı. Güneyde Kızıldeniz'le Basra Körfezi'ne hakim oldu. Akdeniz'de donanması Avrupa'yı tehdit ediyordu. Ve tüm bunlar devasa maliyetler demekti. bin beş yüz yirmi dokuzda Viyana kuşatması başarısız oldu ama masrafı tahminen beş milyon altın florini aştı. Bunu nasıl ödediler? Kanuni döneminde Osmanlı mali sistemi en yüksek verimliliğine ulaştı. Tımar sistemi işliyordu, Mısır vergileri akıyordu, ticaret patlaması yaşanıyordu, maden üretimi artıyordu. Balkan gümüş madenleri özellikle önemliydi. Novo Brdo, Srebrenica gibi madenler yıllık tonlarca gümüş üretiyordu. Bu gümüş akçe basımında kullanılıyordu. Para arzı artıyordu, ticaret büyüyordu, vergiler artıyordu. Ama daha önemlisi, Kanuni döneminde Osmanlı vergi sistemini modernleştirdi. Tapu kayıtları düzenlendi. Her arazi, her köylü, her şehir kaydedildi. Defterhane devasa bir kayıt bürosuydu. Her vilayetin ne kadar vergi ödeyeceği biliniyordu. Sipahilerin ne kadar gelir elde ettiği takip ediliyordu. Sistem şeffaftı ve verimlidir. Bu, Osmanlı'nın bin beş yüzlerde Avrupa'dan daha organize bir vergi sistemi olduğu anlamına geliyordu. Ve burada bir paradoks vardı. Osmanlı sürekli savaş halindeydi ama ekonomisi büyüyordu. Neden? Çünkü fetihler yeni kaynaklar getiriyordu. Her yeni toprak yeni vergiler demekti. Ticaret yollarını kontrol etmek gümrük gelirleri demekti. Stratejik limanları almak deniz ticareti gelirleri demekti. Osmanlı savaşı bir yatırım olarak görüyordu. Kısa vadede maliyet, uzun vadede gelir. Ama yüzeyin altında ilk çatlaklar başlamıştı. bin beş yüz ellilerden itibaren Avrupa'dan gelen gümüş enflasyonu Osmanlı'yı vurdu. Amerikan gümüşü Avrupa'ya akıyordu. Fiyatlar yükseliyordu. Akçe değer kaybediyordu. Osmanlı para birimi bin beş yüzlerin sonunda önceki değerinin yarısına düştü. Bu, askerlerin gerçek gelirleri azaldı demekti. Sipahiler daha az satın alabiliyordu. Yeniçeriler maaşlarının yetersiz olduğundan şikayet ediyordu. bin altı yüzlere gelindiğinde sorunlar derinleşti.
Tımar sistemi çökmeye başladı. Neden? Çünkü savaşlar artık kazanç getirmiyordu. Batı'da Avusturya sınırları sabitleşmişti. Viyana alınamamıştı. Doğuda Safevilerle sürekli çatışma vardı ama kazanç yoktu. Güneyde Yemen'de isyanlar bastırılıyordu ama maliyet yüksekti. Osmanlı artık genişlemiyordu, savunma yapıyordu. Ve savunma parası yiyordu. Ve savunma parası yiyordu. Sipahiler yeni toprak alamıyordu. Çünkü yeni fetihler yoktu. Eski topraklar ise nüfus artışı ve bölünmeler nedeniyle değer kaybediyordu. Sipahilerin geliri azalıyordu ama savaş maliyetleri artıyordu. Sonuç, sipahiler savaşa gitmek istemiyordu. Bazıları topraklarını terk edip şehirlere taşındı. Sistem çökmeye başladı. Osmanlı'nın cevabı neydi? Daha fazla vergi. Avariz adı verilen olağanüstü vergiler sıklaştı. Başlangıçta sadece büyük savaşlarda alınan avariz artık düzenli hale geldi. Köylüler daha fazla vergi ödüyordu. Ticaret üzerindeki vergiler arttı. Lüks mallara ek vergiler kondu. Ama bu da sorun yarattı. Vergi yükü arttıkça ekonomi yavaşladı. İsyanlar başladı. Celali isyanları Anadolu'yu bin beş yüz doksanlarda ve bin altı yüzlerin başında sarstı. Ve burada kritik bir dönüm noktası vardı. bin altı yüzlerin ortası. Osmanlı artık kendini finanse edemiyordu. Tımar sistemi çökmüştü. Sipahi sayısı düşmüştü. Onların yerine paralı askerler alınıyordu. Sekban ve Sarıca askerleri denilen düzensiz birlikler kuruldu. Bunlar maaşla çalışıyordu. Devlet nakit ödemek zorundaydı. Ama hazinede para yoktu. Çözüm, iltizam sistemi. Vergi toplama hakkı açık artırmayla satılmaya başladı. En yüksek fiyatı veren kişi bir bölgenin vergilerini toplar ve hazineye önceden belirlenmiş bir miktar öderdi. Fazlası mültezimin cebine girerdi. Bu sistem kısa vadede hazineye nakit sağladı ama uzun vadede yıkıcıydı. Mültezimler köylüleri sömürdü. Vergiler keyfi hale geldi. Ekonomi daraldı. bin altı yüz seksen üç Osmanlı ekonomisinin kırılma noktası. İkinci Viyana kuşatması facia ile sonuçlandı. Osmanlı ordusu yenildi. Avusturya karşı saldırıya geçti. Balkanlar kaybedilmeye başlandı. Karlofça Antlaşması bin altı yüz doksan dokuzda imzalandı. Osmanlı ilk kez savunmadan saldırıya geçememişti ve bu ekonomik bir felaketti. Kaybedilen topraklar kaybedilen vergiler demekti. Balkan madenlerinden gelen gelir kesildi. Ticaret yolları kontrolden çıktı. bin yedi yüzlerde Osmanlı eski görkemini yeniden kazanmaya çalıştı. İlk Ahmet döneminde Lale Devri yaşandı.
Ticaret canlanmaya çalışıldı. İstanbul yeniden inşa edildi. Ama sorunlar derinleşti. Askeri harcamalar artıyordu. Çünkü Avrupa teknolojik olarak ilerlemişti. Osmanlı topları, tüfekleri, gemileri modernleştirilmeliydi. Bu para demekti. Ama gelirler düşüyordu. bin yedi yüz altmış sekizde Rusya ile savaş başladı. Bu Osmanlı ekonomisini yıkan bir felaketti. Savaş altı yıl sürdü. Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dörtte imzalandı. Osmanlı Kırım'ı kaybetti. Karadeniz'in kuzeyine Rusya hakim oldu ve ekonomik etkisi devasa, Karadeniz ticareti Osmanlı tekeli olmaktan çıktı. Rus gemileri boğazlardan geçmeye başladı. Gümrük gelirleri düştü. Ticaret rotaları değişti. bin sekiz yüzlere gelindiğinde Osmanlı artık mali bir krizin içindeydi. Askeri harcamalar gelirlerden fazlaydı. Merkezi hazine boştu. Valiler bağımsızlaşmıştı. Mısır, Mehmet Ali Paşa kontrolündeydi ve vergilerini İstanbul'a göndermiyordu. Balkanlarda milliyetçi isyanlar başlamıştı. Her isyanı bastırmak para demekti ama para yoktu. Ve çözüm olarak Osmanlı tarihteki ilk büyük hatasını yaptı. Borçlanmaya başladı. bin sekiz yüz elli dörtte ilk dış borç alındı. Kırım Savaşı için üç milyon sterlin borç. Ardından yeni borçlar geldi. bin sekiz yüz elli sekizde, bin sekiz yüz altmışta, bin sekiz yüz altmış ikide. Her borç yeni savaşlar, yeni projeler, yeni harcamalar için. Ama geri ödeme sorunu vardı. Osmanlı gelirleri artmıyordu ama borçlar birikmişti. Faizler ödenmeliydi. Ve bu kısır döngü sonunda felakete yol açtı. bin sekiz yüz yetmiş beş Osmanlı iflasın eşiğindeydi. Abdülaziz döneminde borç toplam iki yüz milyon sterlin aşmıştı. Yıllık gelirlerin iki katı. Hazine faizleri ödeyemiyordu. altı Ekim bin sekiz yüz yetmiş beşte tarihi bir karar alındı. Borç ödemelerini yarıya indirme kararnamesi. Bu fiili bir iflastı. Avrupa bankaları öfkelendi. Uluslararası Mali Komisyon kuruldu. Düyun-u Umumiye İdaresi bin sekiz yüz seksen birde resmen başladı. Osmanlı'nın bazı vergi kaynakları doğrudan Avrupalı alacaklılara devredildi. Düyun-u Umumiye ekonomik egemenliğin sonu demekti. Düyun-u Umumiye ekonomik egemenliğin sonu demek. Tütün tekeli, tuz tekeli, ipek vergisi, damga vergisi hepsi Düyun-u Umumiye kontrolüne geçti. Osmanlı kendi topraklarında vergi toplayamıyordu. Avrupalı memurlar İstanbul'da ofis açtı. Borçlar geri ödeniyordu ama hazineye para kalmıyordu. Askeri harcamalar kesiliyor, modernleşme projeleri durduruluyordu, altyapı ihmal ediliyordu. bin dokuz yüzlerin başı Osmanlı'nın son çırpınışıydı.
Abdülhamit modernleşme çabalarıyla ekonomiyi kurtarmaya çalıştı. Demiryolları inşa edildi. Hicaz Demiryolu, Bağdat Demiryolu projeleri başladı. Ama bunlar da borçla finanse edildi. Alman, İngiliz, Fransız sermayesi geldi. Ama karşılığında imtiyazlar verildi. Osmanlı ekonomisi yabancı kontrolüne girdi. bin dokuz yüz on dört İyi Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Alman tarafında savaşa girdi. Ama ekonomi çökmüştü. Hazine boştu. Borçlar devasa. Mali sistem paramparça. Savaş dört yıl sürdü ve her gün para yaktı. Ordular beslenmeliydi. Silahlar ithal edilmeliydi. Cepheler açılmalıydı. Ama nereden? Hazine yoktu. Sonuç, kağıt para basıldı. Enflasyon patladı. Osmanlı lirası değer kaybetti. bin dokuz yüz on sekiz savaş bitti. Osmanlı yenilmişti. Topraklar kaybedilmişti. Ekonomi tamamen çökmüştü. Anadolu işgal altındaydı. Mali sistem yoktu. Hazine bomboştu. Borçlar ödenmiyordu. Ve bin dokuz yüz yirmi ikide Osmanlı İmparatorluğu resmen sona erdi. altı yüz yıllık bir devlet tarih sahnesinden çıktı. Bugün Osmanlı'nın mali hikayesi bir ders gibi durur. altı yüz yıl boyunca sürekli savaş finanse edildi. Tımar sistemi, ganimet ekonomisi, çeşitlendirilmiş vergiler, stratejik ticaret kontrolü, hepsi bir arada çalıştı. Ama sistem sürdürülebilir değildi. Genişleme durduğunda gelirler kesildi. Tımar sistemi çöktü, borçlanma başladı ve sonunda devasa bir mali çöküş geldi. Osmanlı'nın hikayesi gösteriyor ki, savaşı finanse etmek mümkündür ama sadece büyürken. Bir genişleme durduğunda sistem kendini yemeye başlar. altı yüz yıllık savaş ekonomisi sonunda kendi ağırlığının altında ezildi. Ama o altı asır boyunca Osmanlı dünyanın gördüğü en sofistike askeri mali sistemlerden birini işletti. Ve bu, tarihin unutmaması gereken bir başarı.